Kafa contalarım. Bu da ne? Decepticon asker gemisi mi? Ratchet, nasıl geldiğimi sorma, uzun hikaye. Ratchet, duyuyor musun? Ah, olamaz. Sessizce, sessizce. Starscream?
Nasıl oluyor da eski hurdalığıma her geri gelişimde ortalıkta gezinen bir otobotla karşılaşıyorum söyler misin?
Megatron'dan özür dilemeye geldiğini söyleme.
Sayılır. Şimdi önümden çekil.
Scream, bu geminin çıkış kapısını göster.
Üzgünüm, meşgulüm.
Bak, yardıma ihtiyacın olduğunda
Hatırlıyorum da ödeşmiştik. Yani bana teklif edecek değerli bir şeyin yoksa hemen çekil.
çıkış. Hemen.
Son karşılaşmamızda Arcee'nin geçmesine izin vermiş olabilirim. Ama sana Cliff Jumper'a yaptığımın aynını yapmaktan hiç çekinmem. Git buradan Bulkhead.
Bu Cliff Jumper için, bu Bumblebee için, her şey için.
Bana başka seçenek bırakmadın.
24 saat önce.
Bir daha kanatlarımı asla kullanamayacağım. Hala bıraktığım gibi. The Harbinger. İşler sonunda yoluna giriyor. Bu nasıl olur? Bir parça bile enerjon yok mu? Bir laboratuvar mı? Ve hala çalışıyor. Protoformlar.
Bulkhead'den merkeze güçlü bir sinyal aldım. Kontrol etmeye gidiyorum.
Bir bakalım, ikili bağın aktarımı, düşük moleküllere geçiş. Formüller yeterince açık görünüyor. Pekala küçük toprak parçacıklarım şekillenmeye hazır gibisiniz. Biraz kopyacılık oynayalım olur mu?
Ah, hiç hareket görünmüyor. Ah.
<laughs> Hadi uyanın. Ah, sonunda benim küçük kopya dostlarım.
Enerjon. Kutusunda ve taşınmaya hazır. Olamaz. Ne?
Ordumun şerefli askerleri. Şu anda Decepticonların liderliği için büyük bir azimle çıktığım bu değerli yolun sonunda zaferin dik kayalıklarında bulunuyorsunuz. Ay, aynı fikirde olduğumuzu duymaktan memnun oldum. <laughs> Evet, biz tek gibiyiz kumandan. Anılarınızı paylaşıyoruz ve de hislerinizi. Gücü olan doyumsuz açlığınızı bile. <clears throat> Anlıyorum. Neyse ki Harbinger'ın izleme sistemi Megatron'un asker gemisiyle hala eş zamanlı. Ve bu da oraya ulaşabilmek için aynı... Ah, siz değişebiliyor musunuz? <laughs> Tabii ki değişiyorsunuz. Başka nasıl gemiye uçabilirdiniz ki? Bu da bir denemeydi ve hepiniz sınavı geçtiniz. Şimdi havalanıp Megatron'un işe yaramaz kıvılcımını söndürün hemen.
Kafa contalarım.
Dağılın, gölgede bekleyin. Her birimiz bu asker gemisinde birer hedefiz. Birlikte görülmek büyük sürprizimizi bozacak ama olsun. Megatron'u önce kim bulmayı başarırsa konumunu belirtsin.
Starscream.
Megatron'un ortadan kayboluşunun detaylarını izlemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Neler oluyor?
Bu Cliff Jumper için. Bu Bumblebee için. Her şey için.
Genetik kodlarım kopyalarıma sahip olamadığım teyit işlemi sağladı ama neden yine acı çeken ben oluyorum?
Bir telsiz birimi. Bulkhead'den merkeze. Duyuyor musunuz? Hurda Decepticon teknolojisi. Bu şey çalışıyor mu? İnanamıyorum.
Ay.
Dur!
Bir Decepticon işareti. Sonunda. Sadık yardımcılarım, büyük intikam için beklediğimiz zaman geldi.
Optimus, Bulkhead'den henüz haber yok. Ama birkaç dikkat çekici yeraltı frekansı alıyorum.
Kaynağı yeryüzü mü?
Henüz ne olduklarını bilmesem de nerede olduklarını biliyorum.
Koordinatlar Megatron'la son karşılaştığımız yere ait.
Ve Airachnid'le.
Ve Airachnid'in insektikonuyla.
Uyanın askerlerim ve saldırın!
Şu anda görünüşe göre Megatron'u yok etme planına tanıklık ediyoruz.
Neden bunu engelleyelim ki? Mümkün olsa bile.
Ama Airachnid'i durdurabiliriz.
Gardiyanlar, otobotlarla siz ilgilenin.
Sessizce, sessizce.
Lord Megatron.
Evet, ne vardı?
Bir yabancı.
Otobot mu?
Starscream. En son geçit civarında görüldü.
Hayır!
Yer altında. Aman ne ilginç.
Megatron, eski defterleri kapatmamızın vakti gelmişti.
<laughs> Ciddi misin Starscream? Yoksa tek başına mısın?
Aslında
Kopyalar. İyi oyundu Starscream. Tabii sen de onların arasındaysan.
arasında mı? Biz tek kişiyiz ama bir sürüyüz.
Eğer bana Starscream'i yakalayıp getirirseniz, ben de ödül olarak sizi sağ kolum yaparım. Hepinizi.
Hayır, bizi kandırmaya çalışıyorsun.
Öyle mi?
Evet öyle.
Teklifimi kabul ederseniz hepimiz kazanırız. Yoksa sonunda ganimeti elde etmek için birbirinizle tartışırsınız. Ne de olsa doğanızda var.
Onu dinlemeyin sakın. Seni ortadan kaldırmaya hazırım. Hazırız. Evet. Yalnızca ateş gücümüz birleştiğinde Megatron kolayca ortadan kaldırılır. Nişan alın. Şunu duydunuz mu? Boş verin. 3 deyince ateş. 1, 2... Bu da neydi öyle?
Anlaşılan işler tersine döndü.
Orada neler oluyor böyle?
Seni yakalamak ilk 3 seferde memnuniyet vericiydi.
Eyranet. Eski dostlarla dolu bir gün.
Arcee.
Kıvılcımımı söndüreceğin zaman canımı acıt. Çünkü aynı şeyi ben de senin üzerinde yapacağım.
Ben senin gibi değilim.
Madem öyle... Hayır! Çıkarın!
Sizden çok özür dileriz efendimiz. Bugün tam anlamıyla sürprizlerle dolu geçti.
Öyle ya da böyle bu gemiden kurtulacağım.
Bu da ne?
Çekil yolumdan.
Efendim, güç çekirdeğimiz zarar gördü.
İnişe hazırlanın.
Devre dışı. Daha kötüsünü hak ediyor.
Evet, çok denedim. Hayal edeceğinden çok.
Gerçekten çok zor bir karar verdin.
Çocuklar, bugün yaşadıklarıma inanmayacaksınız. Siz de ha?
Lord Starscream, en sadık yardımcınız geri döndü. Ama üzülerek söylüyorum ki ortak görevimiz ne yazık ki başarısızlığa uğradı. Evet. Bunu hissetmiştim. İçimde bir yerde zorlayan bir acı hissediyorum. <laughs> Yoksa sizi ortadan kaldırmaya çalışacağımı biliyor muydunuz? <laughs> Acını hissedebiliyorum. İnan bana.